Teneke tavuğumuzu alacağız bakalım, inşallah yanmamıştır. Közlerini şöyle alalım. Yanmasından çok korkuyoruz. Korktuğumuz başımıza gelmez inşallah. Evet. Heyecan dorukta. Ya Allah. Bismillah. Da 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 dan. Mükemmel sonuç. Çok güzel olmuş. Yakmadık. Her tarafı gayet güzel.
Pişmiş sanki ya. Bence de pişmiş.
Yanmadı. Gayet güzel, tamam. Şunlar gitmiş biraz.
Onları şey yaparız ya. Hiç uğraşma bence.
Tamam.